Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar karşınızdayım. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü ikinci kaydım bu sefer harbiden benim suçum değil, bu sefer kuzenin suçu. Tam böyle benim kayıt yaptığım az zamanlar arıyor böyle, neyse. Ee, evet arkadaşlar, bugün Unturned'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Her zamanki gibi bilmiyorum. Ee, şimdi yine ne yaptık arkadaşlar, zaten başındaydım, sıkıntı yok. Şuna bir tane apple juice buldum. Tamam, adettendir, burayı lootluyoruz. Yani bir tane apple juice, bir tane brick. Nerede buldum apple juice'u? Apple juice'u burada buldum. Brick'i de şurada buldum. Yukarılar boş. Ha, bir tane de military knife buldum. Yüzde. Dur lan, şu benimkinden daha iyi. Oğlum bende niye bu kadar çok military knife var? At şunları chest'e. Şimdi şu arkadaşı al. Bunu buraya e, yanlış koydum. Bunu buraya da koy. Sonra bunu buraya at. Burada boş yer yok. Burada da yokmuş. Bu tahtaları at abi. Bunlardan bir halt olmaz. Bir tanecik tahta yani ne olacak ki? Ee, bu arada ben çok susuzluk falan var. Şimdi arkadaşlar ben Military Nation'ı, Ration'ı yesem mi diye düşünüyorum yani. Çok düşünüyorum. Ya bir de bir chest yapalım artık, yetmiyor ya müptezeller. Her gün bir şeye veda ediyoruz. Baksana. Military Ration'ı olan alışmışız ya. Military Ration, Military Nation. Yemektense ben bir gideyim. Şurayı bir lootlayayım. Şimdi eğer easy'de olsaydık rahat rahat koşardık. Aha, akü. Bir tane adam şey demişti ya, karavan yapma demişti. Karavan yapacaksak akü şart. Aha, havuç. İnşallah şey değildir moldi. Aa dur lan, benim şeyim vardı anasını satayım. Hazır olmuş. Oo, apple juice yerim. Yerim ne? Apple juice'u yerim abi. Elma suyunu yerim, o da güzel. Öyle O B S'teyiz. Güzel yani, mükemmel. Bugün istediğim kafamın, bugün paşa gönlümün keyfine göre kayıt alacağım çünkü O B S'teyim. Zaten O B S'e geçtiğimde daha önce söylemiştim. Al glue'yu da lazım oluyor. Arka hub'ından yok, arka, arka taraflar benim pek hoşuma gitmez. Beni rahatsız eder. Öyle hala bir içimde şey var ha öyle. Sanki böyle her an on dakika süresi dolacakmış gibi. Lan lan lan, içime girdi, içime girdi. Oğlum ne oluyor lan, herif içime girdi. Neyse ya, ben havuç mavuç istediğim neyse ya, ben şeye gideyim de. Şimdi hatırladım, benim şeyim vardı ya. Şurada havucumla domatesim. Şunları da bir çevirelim de ekelim ya. Keşke bu meyve suyunu falan da ekebilsek. Ekilse ekerdim bu arada. Şimdi saçmalıyor gibi görünebiliyorum da yani. Oyun anasını satayım, ne bekliyor?
Ben domates bulmuştum sanki. Domates. Domates. Neyse. Şunu ek. Bunları al. Sonra bunları ye. Sonra bunu da al. Bunu da ye. Benim şu bir çiftçilik skillimi bir arttırabilsem. Skills'lerden gel bakayım. Benim kaçım var? seksen birim. Mekanik effectively. Neredeydi oğlum o? Fishing outdoor değil. Outdoor'u da basmam gerekiyor ama harbiden yani önemli. Agriculture miydi ya bu? Harvest and plant more effectively. Bu ya. Bas abi şunu. Dur dur bunu bir sök bir daha ek. Çünkü yüzde on birde çıkacak bu. Bende ne ilaç vardı ya? Bende bir ilaç vardı ama. Bende nasıl ilaçlar vardır abi? Ee, bakabilir miyiz? İlaç. İlacım yok be önceki dağların ki. Oğlum bende painkiller envanterdeymiş. Neyse. İç şundan bir tane. Şimdi bir chest yapalım. Ondan sonra bu bölümde ne yaparız? Abi bugün bir şeyin içine gireriz yani, değil mi? Bir girmemiz var. Giriş. Outdoor'un zaten basılı, hemen hızlıca keseriz zaten. Hiç, hiç merak etmeyin arkadaşlar, çok beklemezsiniz. Ha bu arada birazcık hastayım. Ha bu arada ses de cızırtılı geliyor olabilir. Ses düzeyini arttırdım. Ama ses hala cızırtılı. Ha, sözümü tutuyorum, O B S'e geçeceğim dedim. Geçtim. Yeni bilgisayar alacağım demiştim. Aldım. Ondan sonra ses düzeyini halledeceğim dedim. Hallettim yani, tutuyorum yani birazcık geç de olsa. Onu da hallederiz bir ara, Allah Allah ya. Zaten arkadaşlar benim bu hafta işim çok. O yüzden bu hafta en fazla iki video atarım. Haberiniz ola yani. Ama efendim niye atmıyor video? Ya öyle ya öyle demeyin bana. Ana ben de diyorum benim şeylerim nerede? Üzerimdeymiş. Doldur o zaman her şeyi. Şurada boş şarjörler vardı. Boş kovanlar. Nerede onlar? Bakalım bir. Burada var bir tane. Şu Cobra Box oluyor böyle kırklık. Ondan olsa güzel olur da. Şimdi bunları bir şey yapalım. Dolap yapalım. İlk öncelikle bundan bize dokuz tane lazım. Yere düşeni. Yani dokuz tane yaptıktan sonra zaten üzerimize şey kaç tane istiyor? on bir tane mi? Bakayım nerede lan o?
He, en başa kalmış. Vay, ben nasıl bir Unturned oyuncusuysam yani ezbere biliyoruz abi. Neyse çok da ortada kalmasın şimdi arkadaş. Yoksa açamam. Şunları şöyle koyalım bakayım. Şu dört alan kaplayan şeyler çok insanı zorluyor ya. Şu odunları da koy. Lazım oluyor. Ben yamuk koydum çok. Sesleri duyuyorum yani o sövüşleri. Neyse. Şunları da şuraya koyduk mu? Splitleri de atalım buraya. Split lan değil mi o? Ha. Şimdi rezil olmayalım da. Neyse koyalım bunları da böyle. Bunu yine üçe al. Acil durum bulat belki. Acil durumlarda basmak için. Oğlum benim üzerimde çok fazla kobra şarjörü varmış lan. Oğlum mermi bize kırk yıl yeter oğlum. Neyse. O yüzden lan benim şeylerim de bayağı kırıldı kırılacak ha. Ya şeylerim de yani şu Firefighter kask. Oğlum bir de ponçoyla geziyoruz anasını satayım. İnsan bari bir tane civilian çelik yelek bulur, sivil çelik yelek. Bizde o da yok. Hayat bize açmadı kanki. Neyse. Devam ki. Şu duvarı dikelim ben. Şuraya duvar dikmeseler girmiştik şimdi mesela. Böyle dön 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 dön. Adamı yoruyor. İnşallah içeride bir yemek de bulurum. Bir Allah izin verirse bir hospital'a gireceğim. Bir antibiyotiktir. Odur budur bir şeyler bulalım yani bizde değil mi? Şöyle info alalım. Güzel, herkes ayakta. Yatalak yok değil mi? Lan oğlum. Kim duydu sesimi? O yatalak zombi değil, zıplak mıydı o? Öyle şurada ateşli zombi var ha. Bak o ateşli zombi ise sıkıntı çıkar. Arkadaşlar işte bu yüzden bangır bangır koşmayın. Şey bir yandan info. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü amin. Uf, kapının girişinde adam bekliyor. Vaz mı geçsek bu plandan? Oğlum ne oluyor anasını satayım? Bakayım gelen geçen yok değil mi? Oğlum ne oluyor lan?
O ile hala o fırlattırdığımız araba orada duruyor ha. Baksanıza. Onu da bilmeyenler izlesin yani eski bölümleri, neyse. Ya ben başka bir yere gideyim, dış tarafı lootlayayım. İçeride bir, bugün birazcık sıkıntılı gibi. İçerisinde başka bir gün lootlarız canım. Acaba gidebileceğimiz bir yer var mı? Ha bu arada, bu arada arkadaşlar e, siz yazmadan yoruma söyleyeyim. Asla buraya gitmem yani. Orası karanlıktır. Orası yatalak doludur. Orası terörist bölgesidir. Olmaz yani. Neyse ya biz chill chill burada takılalım. Biz ne içeride uğraşıyoruz ya, Allah Allah. Bunların lootları yenilenmiş. Neyse adeti gerçekleştiremedik. Adeti gerçekleştirelim. Oo, bir Apple Juice daha mı var orada? Burada ya Glue'ya da o kadar gerek yok ya. Neyse. Apple Juice güzel oldu bu arada. Hadi bunu da alayım, arabayı boyayacağım. Boyayayım hatta şimdi. Acaba güzel duracak mı? Oğlum şey değişti lan sadece ama böyle daha güzel oldu. Ya polis arabası dediğin zaten şey olur. Mavi olur. O ne? Yellow smoke. Smoke severiz arkadaşlar biliyorsun. Oğlum ben niye smoke'la girmedim oraya? Biz smoke'la denesem mi? Aman başka gün denerim, hiç uğraşamayacağım. Dünyanın en tembel insanlarından arasındayım. Bakayım lootlar yenilenmemiş galiba. Hala orada bıraktım. Şey duruyor. Neyse bir şey istasyonuna girelim. Hayır ya benim şey varım, şeyim var değil mi? Gel bir şuraya. Birazcık. Hadi bakayım Drezliklere güvenerek arkadaşa bir girişiyoruz. Gel kanki vurma. Hayır. Dojladım. Evet harika. Neyse kardeş seni çok severim bak senin gibi insanları. Sen yatalak değilsin, sen ayaktasın. Dipdiri insansın, ben senin gibi insanları çok severim. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi geldim. Ufak bir sıkıntı çıktı. Ee, Shift F iki şey değiştirme ekranıymış. O yüzden ufak bir sıkıntı. Hemen şu arkadaşa bir şey, o ne lan? Akü değil mi o? Aynen akü. Bak oğlum sen Şahin misin? Sen arkanı nasıl görüyorsun? Oğlum. Hayır ya abi sen gelme ya be. Abi sen bir yürü git. Firefighter X. Abi hoş, ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Tezgah lan lan.
Saçmalıyorum bazen ha. Neyse. Bakayım başka nereye girebiliriz? Clothes'a girmeyeceğiz. Bankaya girelim. Orayı da F, F üç aldım. İnşallah şu an kayıtta bir sıkıntı yoktur. Varsa artık benim suçum değil Allah. İnşallah kasanın içinde bir yatalak karşılamaz beni. Çünkü zaten biliyorsunuz buranın asıl olayı kasa. Bak, kapıyı daha hafif şey bırakmış. Ranger, Muzzle, Butterfly. Butterfly'ı almayacağım. Zaten evde yüzde yüz quality var. E, hastaneye giremediğimiz için benim bu en çok korktuğum yapı eczane midir nedir hiç bilmiyorum. Eczaneye benzer bir yer diye tabir edebiliriz. Hadi baba. Ne yapıyorsun sen? Vitamin, vitamin ver ver ver. Vitamin. Biz zaten vitamin için girdik. Uf, en çok aradığım pf, tablet. Yani arkadaşlar, aa, siz bilmiyorsanız da pf, tabletten, tamam mı ya? Arkadaşlar bakın bu Purification tablet diye değil. Pf, tablet diye okunur. Tamam mı? Bunu da bilmiş olun yani. Tamam, işimiz bitti, çıkabiliriz. Şimdi gelelim buraya. Evleri lootlayacağız. Direkt dazlak gibi girsem. Girdik. Aha, patates ekeriz, getir. Çikolata var, yerim, getir. Vallahi böyle bir cesaretle ayakta gidiyorum ama. Olsun olsun, bir şey olmaz. Bakalım, içleri boş. Bir dolu olaydı abi. Şu kapının önünde bir yatalak var. Hiç sevmem. Size şu... Aha, içeride bir abi var. Eğlenin. Oy, sisteme bak. Üç monitörlü. Ananı satayım. Abi abi gelme abi. Oyna. Cips maalesef ekilmiyor. O yüzden onu alamayacağız. Ve kalitesi çok düşük. Oo, bayağı ekilebilir şeyler bulduk ha. Kalitesi düşük olsa zaten fark etmiyor. Hadi sen de gel hadi. Alacağım, kendime güveniyorum. Aldım. Şimdi ensesine çakacağım. Enseden koydum şabalığa. Şşş, ne oluyor lan? Beklendik senaryo zaten. Duffel peki al. Ya yeter artık, ponço istemiyorum ya. Her taraftan ponço çıkıyor. Bana bir civilian çelik yelek verin ya. Biz niye geliyoruz, ne buluyoruz ya? Neyse, zaten her serinin bir vasıfsız bölümü vardır. Bu serinin vasıfsız bölümü de bu olsun hadi.
Dur bari evin orada kapatalım. Oo, ben bayağı açıktım. Açıktım arkadaşlar. O yüzden bir şeyler yiyelim yani. Bir şeyler yiyip içelim. Şöyle bir apple juice'umuzu, pardon grape juice'umuzu attık. Sonra geldik. Çikolatam vardı benim. Çikolatam nerede lan benim çikolatam? Çikolatamı ver lan bana. Oğlum çikolatam yok. Çikolata aldım ben. Eminim. Heh, burada. Diğerlerinin kalitesi düşük olmasa onları da yerim de yani biliyorsunuz yoksa siz. Onları da bir seed'e çevirip ekelim. Craft seed, hatta şuraya gel. Nereden yapılıyordu o? Enerjiden. Tamam. Şöyle mısırımızı da ekelim. Mısır birazcık uzun oluyor. Benim anlamadığım koskoca mısır sırığından bir tanecik mısır çıkıyor. Burası bir mantık. Yani bu da bir akıl tutulması bence. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.